6. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dolunay ve GB'ye kasacağız. Video öncesi ben bir imhaya çarımı AFK'ya attım. Bir yarım saat, bir saat denedim. Ama sadece bir tane antik çan düştüğü için oradan vazgeçtim. Galiba levelim yüksek kaldı. Oraya uygun değilim. Oraya uygun değil diye ben de buraya geldim. Dolunay ve GB'ye atacağım çarı. İtemlerim aynı. Geçen bölümde olan itemlerin aynısı var. Farklı bir item almadım. Çarımı yavaştan 30 levele kasayım. 30 levele kasarken de hem ara ara videolara giriş yaparım item düşerse. Bir tane GB'm düştü. Bu GB'yi de size göstereyim. Ben bunu artı basarım. Artı 9 olarak düz satmaya çalışırız. Hızlısından videoya başlayalım. Evet, çarımız 25 level oldu. Hem de bir tane dolunay düştü. Onu da göstereyim size. 15 ortalama. Para etmez ama artı basmayı deneriz. Çarımız 30 level oldu. Düşürdüklerimi arka envantere koydum. Size de tek tek göstereyim. Burada da para edecek hiçbir şey düşmedi. Ama olsun, artı basmaya deneyeceğimiz çok fazla item olacak. Birkaç da çar metin kesmiş. Bu metinlerden çıkan BK'lar da 500K'dan satarız. BK'ları da size göstereyim. Combo ustalığı, at evcilleştirme falan da çıkmış. Buradan savaş kitapları da çıkar. Savaş kitapları biliyorsunuz tanesi 5M'den satılıyor. Bayrağın da 10 tanesi 15M diye biliyorum. Ama tam da emin değilim tabii ki. Ona da bakacağız en son video sonunda. Ara ara size çöpçülük de göstereyim. Yani çöpçülük yapmıyoruz demeyelim. Yerden bulduğumuz biyolog itemlerine devam. Bunları bölüp bölüp satıyoruz. Bayağı bir Dolunay GB düştü. Ben bunların hepsini yan çara vermiştim. Tekrardan bir video girişi yapayım size. Zaten burada çok güzel bir GB ile Dolunay yok. Göstermek için giriyorum sadece. Gece birçoğunu depoya attım. Sabaha düşenler bunlar. Yani 4-5 saat uyuduğumda düşenler bunlar diyebilirim. Hatta şöyle size göstereyim. 25 ortalama bu belki para edebilir. 23 ortalama da belki para edebilir. ETP yapanlar kullanır diye tahmin ediyorum. 6 saat mi 12 saat mi ne yağma kartım vardı. O bittikten sonra yani ben gece uyurken bitmiş o. Sabah envanter doluydu. O yüzden ara ara depoya gitmem gerekiyor. Çok fazla item toplanıyor. Yan çarımda da yer kalmadı. Bu 34'lük zırhların hepsini biriktirmiştim ama bunlar artı basmak çok uzun sürecek. Bir de bunlarla uğraşamayız. O yüzden ben bunları atayım. Efsunlu bir şey var mı onlara dikkat ederiz. Haricini atacağım tek tek. Ortalaması olmayan dolunayları ve geyik boynuz yayları da yere atayım. Bunlarla da uğraşmaya gerek yok.
Vallahi dolunayların hepsini yere atmıştım. Vazgeçtim, hepsini tekrardan toplayayım. Yani artı 9 dolunay olsun ya da GB'ye fark etmez. Artısı önemsiz olduğu halde yine para edebilir. 40 level çırak sandığından çıkan efsunlarla efsun denenler oluyor. Belki onlar alır. 10-20 M bakarız piyasasına. Birisi meleği sandığı açıyor. Bu meleği sandığından çıkanları ben toplayayım. Depocu da yanındayken depocuya satayım. Birazcık para kazanırız hem. Yerde tekrar meleği sandığından çıkan itemleri gördüm. Bunları bir toplayayım. Sonrasında satışını yapayım. 24 saatimiz doldu ama ben gece uyurken yağma kartı bittiği için çok fazla dolunay toplayamadık desek yeri. Buna rağmen güzel ortalamalı dolunaylar elde ettim. O yüzden bence videoda çok şanslıydık. Ben artı basarken size göstereyim. Sonrasında çıkan değerli itemleri gösteririm. Elimdeki bütün itemleri artıyı bastım. Sadece bir tane GB'ye geçti. Zaten yüksek ortalamalı Dolunay GB'lerin hiçbirini artı basmadım. Çünkü benim kusama kağıdım yok. Kusama kağıdım olsaydı bunlara 9 basıp satmaya çalışırdım. Şu an bunlara 9 basıp satmayacağım için bu şekilde pazar atacağım. Bu şekilde pazar atan insanlar da var. Alınıyor, sıkıntı yok ama biraz geç alınır. Ya da daha ucuz almak isterler. Ben camdan baktığımda bunların fiyatlarına 20 ortalamalı GB'ler 20M civarı ediyordu. Çevikli olan GB'yi 30M'e kuracağım. 30 ortalama GB'yi 50M'e, 34 ortalama olanı 70M. Dolunay'ı da 3 fona kurmuşlar. Ben de 2800'e kuracağım. Ya da 3'e de kurabilirim, bilmiyorum şu anlık. Arada da birisi giderken lonca davet etti. Bu kim bilmiyorum ama <laughs> girdik loncasına. Yapacak bir şey yok. Zaten bu hesaptaki yağma petim bitti. Tam bunu verimli kullanamadım. 3 günlük Twitch'ten gelen yağma petiydi bu. Bundan sonra başka bir hesapta oynayacağım. Yağma petim olmadığı için.
Benim şaman da yan tarafta ekmeğinin peşinde. Birinci köy çarşıda falan dolaşıyorum. Yerden item buldukça alıyorum, pazara atıyorum. Bayağı da oradan para kastım ben zaten. Ama hala BK'lardan kurtulamadık. Çok fazla BK'm var. BK'lara bir indirim yaptık. Bakalım inşallah gidecek onlar da. Bu videoları uzun tutmayı da bir beceremedim gitti. İnsanlar AFK videoları çekmiş. Bakıyorum 25, 30 dakika, 40 dakika çeken bile var. Yani ben gün içinde olduğu zaman 1-2 tane kayıt alıyorum. Sonrasında yatıyorum. Kalktığımda zaten 24 saat oluyor. Hani insanlar nasıl 40 dakika yapıyor onu anlayamadım ben. Başkalarının videolarını incelemek gerekiyor galiba. Çünkü ben iki video yaptım. İkisi de 6 dakika, 7 dakika. Yani olmuyor. Bir yerde hata yapıyoruz. Gün sonundaki karımızı ekrana vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.